Burada bir tencere var arkadaşlar. Tencere kaynar dediler. Altına su koymadılar. Emeklere zam verip deyip cebine hiç koymadılar. Arkadaşlar yüz yüzden utanır. Anadolu tabiridir. Yüz yüzden utanır. Nasıl bu teklifi verirler emeklinin yüzüne bakacaklar hayret ediyorum. Bakın arkadaşlar. Bir kilo et, bunun içinde et yok. Bunun içinde tavuk da yok. Bunun içinde ne var? Taş var taş. Cavit. Taş var bunun içinde. Taş kaynatıyor emekli. Bunun içinde taş var arkadaşlar. Taş kaynatıyor emekli. Emeklinin geldiği nokta bu. Bu zamla bir kilo eti zar zor alıyor. Bu ay alıyor. Önümüzdeki ay alacak mı almayacak mı belli değil. Bakın bu tencereyi göstereyim ben size. Değerli arkadaşlar, Cavit tut. Bu tencere et kaynatmıyor. Bu tencere ne kaynatıyor? Bu tencere taş kaynatıyor. Dert kaynatıyor. Ve emekliler et alamıyor. Emekliler tavuk alamıyor. Emekliler protein kullanamıyor. Emekliler protein alamıyor. Sakatat alıyor. Tavuk ciğeri alıyor bazen. Maalesef emeklinin geldiği durum bu. Burada dert kaynıyor. Burada yoksulluk kaynıyor. Burada emeklinin maalesef durumu kaynıyor arkadaşlar.